Nedir durum?
Ben gidip konuşuyorum babamla.
Söyleyin ona hiçbir yere gitmiyor.
Hiçbir yere gitmiyorsun Çağatay.
Söyleyin ona. Söyleyin. Bana karışmasın.
Söyleyin ona canı pataklanmak istiyorsa ben onu seve seve pataklarım.
Ahmet çocukların yanında ne biçim konuşuyorsun? Ne biçim konuşuyorsun ya?
Çağatay. Oğlum.
Abi çekilsene. Abi çekil.
Saçmalama.
Abi bana çocuk muamelesi yapma.
Sana çocuk muamelesi Sesine dikkat et.
Bana çocuk muamelesi yapma. Ben çocuk değilim yani. Bana çocuk muamelesi yapma.
Kime bağırıyorsun lan sen?
Bana çocuk muamelesi yapma.
Kime bağırıyorsun sen?
Oğlum. Çağatay. Oturun bakayım, yapmayın.
Ahmet abi.
Aa, yavaş. Otur yerine.
Gel, gel sen otur Ahmet abiciğim, gel. Gel, gel abi, gel. Gel otur ne olur.
Tamam Niyazi, tamam.
Otur abisi. Yenge sen de bir şey söyle.
Babam geliyor. Babam geldi.
Tamam. Tamam. Madem evin yıkılmasını istiyorsunuz, tamam satalım evi. Yıksınlar buraya, yeni bir ev yapsınlar.
İşte bu! Ha! Zaten yarın müteahhit geliyor hemen. Çakarız imzayı.
Ama bir şartım var.
Neymiş o şart baba?
Bu salondakiler ev yıkılmadan bir ay boyunca bu hariç bu evde kalacaklar.
Baba nasıl yani?
Ya.
Evet. Nasıl? Evet. Bir ay boyunca burada kalacaksınız. Burada yatacaksınız, kalkacaksınız. Kahvaltı yapacağız beraber. Saat 8'de herkes evde olacak. Akşam yemeği yiyeceğiz hep beraber. Hep beraber televizyon seyredeceğiz. Eğer bunu kabul ediyorsanız bu eve ilk balyozu ben vuracağım.
Baba biz de vururuz balyoz. Problem. Bir ay dediğinde ki. Ha!
Babamın niyeti belliydi. Bizi bir araya toplamak istiyordu. Eskiden bunu zorla yapardı. Şimdi ise eline geçen kozu kullanıyordu.
Ahmet nerede ya? Ya niye herkes evde değil ya? Allah Allah. Ya dışarıda insanlar birbirini vuruyor. Kan gövdeyi götürüyor. Kim buraya mı gidecek bu çocuk ya? Bir kahvede oturup ölmeyi mi bekliyor ya?
Ay Allah korusun Fehmi'ciğim, sinirlenme, tamam
Ya nasıl sinirlenmem? Gazetede mi okumuyorlar? Şuraya bak. İstanbul Şaşkın Bakkal'da ekmeğin içine konan saatli bombadan 4 kişi yaralanmış ya. Allah Allah. Herif kahveye koyuyor. Bak, bak, kahveye koyuyor. Bak bak bak.
Ya tamam da hani.
Ya tamam mamam yok. Akşam olunca herkes evde olacak diyorum ya. Allah Allah, niye sözümü dinlenmiyor? Anlamıyorum ki.
Tamam baba, tamam. Tamam tamam, ben şimdi çıkar bakarım.
Ya otur oturduğun yerde. Nereye çıkıyorsun, bir de seninle uğraşmayalım. Ben bir ara bakarım. Otur. Bir de seni takip etmeyelim.
İstiklal Marşı başlıyor. Herkes hazır ola geçsin.
Yerlerinize. Arş, arş. Devam. Dur. Kaç.
Sönmez bu.
Lay.